Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Umarım keyfiniz yerindedir. Yeni eğlenceli coşkulu bir videoyla tekrardan karşınızdayım. Bildiğiniz üzere bugün gece pazarı sonunda geldi. Bugün birlikte gece pazarı üç tane hesabım var ya da iki idi, tam hatırlamıyorum artık, ben bile unuttum kaç hesabım var. Gireceğiz şöyle gece pazarlarına bakacağız. Belki eğer güzel şeyler geldiyse de neden almayalım yani. Şöyle hemen lafı uzatmayalım. Şöyle gece pazarımızı bakalım, bu hesabımızı zaten açmışız şurada gördüğünüz üzere. Hemen şöyle açalım. Bakalım neler var neler yok görelim. Şöyle iki tane yeşil, bir mavi, üç pembe. Şöyle maviyle başlayalım. Bakalım mavi bizde ne var? Vay vay vay, şenlik vandal var. Adam beş yüz V P diyor. Neyse işimizi görme. Şöyle bir sağdan devam ki. Astrolitat Stinger ismini bile daha beceremedim. Ama işimi görmez. Şöyle bundan devam edelim. Slavanus Şerif gelmiş. İşimi görmez sağ olasın. Başka sefer inşallah. Şöyle hemen pembalara geçeriz. Ego Guardian. Yok sağ olasın. Bu kadar teklif bana yetmez ya. Biraz daha şey yapsaydın. Şöyle hemen buna bakalım. Semavi Frenzy bin beş yüz V P diyor. Çok gebek hocam. Biraz daha indireydim. Belki düşünebilirdim. Şöyle sonuncusuna bakayım. Köken Vandal diyor adam bana, al kökeni götür diyor koçum benim diyor. bin V P koyuyor. Belki olabilir, bak bunu sevdim. Belki bunu alırım. Ama şimdi lafı fazla uzatmayayım. İkinci hesaba girmek istiyorum. Şöyle bakayım ikinci hesapta neler var. Gerçi bunda bir köken Vandal iş görür ama devamını sevmedim. Neyse lafı uzatmayayım, diğer hesabı açayım, geliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şu an ikinci hesabıma girişimi sağladım. Şöyle ben bunun gece pazarına şöyle bakmak istiyorum. Bir tane mavi, o iki tane yeşil, bir tane de sarı varmış. Şöyle ben maviyle her zamanki başlayalım. Mavide bakalım bize neler geliyor. Prisma Şerif. Fena değil, iş görür. Şöyle ben buna bakmak istiyorum. Ufuk Bulldog gelmiş. Güzel güzel. Bir de Nin, bu ne ya? Nin Minimana artık ismi neyse. Operatör gelmiş. Fena değil, iş görür. Şöyle buna bakmak istiyorum. Şöyle pembelere bakmak istiyorum. Pembelere gelelim. Vay vay ya, çarpışın alameller operatör verdi adam bana var ya, güzel güzel güzel. Şöyle bir efekt mefekt de koysaydınız iyiydi ama neyse, şöyle şuna bakmak istiyorum.
Asil iki nokta sıfır buç gidiyor. Vay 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 anam babam sen neler diyorsun ya bana, neler diyorsun. Şöyle son olarak sarıya bakmak istiyorum. Evet, sarıda bir karambit ver. Adam bize gösterili bırak veriyor ya. Bunu ben ne yapayım koçum? Bir bunda bir bu iş görür. Neyse, son bir hesap var arkadaşlar. Son bir hesap. Bir tane daha şans veriyorum bu gece pazarına. Bakayım o şansı yakaladı mı yakalamadı mı? Şimdi hep beraber görelim, girelim hesaba. Şöyle hemen çıkış sağlıyorum, geliyorum. Evet sevgili arkadaşlar, şu an son olarak üçüncü hesabımda girişimi yaptım. Bakalım bunda gece pazarı güzel bir şeyler yakalayabilecek miyiz? Cidden vallahi artık iki hesap boş gitti. Şunu da şöyle hemen gece pazarına bakmak istiyorum. Bunda da iki tane pembe, iki, iki tane yeşil, bir tane de mavi gelmiş. Şöyle bir maviyle başlayalım. Mavi bizim gökyüzü rengimiz, güzel. O Galeri Guardian, böyle bir Guardian vardı da ben mi bilmiyorum ona. Vay helal olsun, böyle bir Guardian olduğundan ilk defa haberim oldu. Sağ olasın oyun, bunu vermeyse bilemeyeceğim. Şöyle o kış harikası Marshall diyor. Ben bunun zaten Vandal'ı var zaten bende ya. Bunu zaten hiç Marshall kullandığımı görmedim. Var mı kullanan sanmıyorum, fazla kullanan vardır. Bir operatör geçti değildi. Prisma Ghost verdi bana. Yok sağ olasın koçum. Şöyle buna bakmak istiyorum. Pembelere bakmak istiyoruz. Nebula Guardian. Koçum zaten burada bir tane Guardian vermedin mi? Ne diye ikincisini veriyorsun oğlum? Şöyle hemen diğer pembeye bakmak istiyorum. Sarmal klasik diyor adam bana. Al klasiği sarmal ol diyor bana, resmen bir laf sokuyor ama ben bir yerlerden anladım.
Ananın tövbe tövbe.
Siz gene de ne yapalım. Şöyle son olarak şöyle bir sarıya bakmak istiyorum. Güzel bir karambit ver koçum. Üf üf anam babam şaka mı lan bu? Adam al baltayı yarı fiyatına indirdim diyor resmen. Var ya helal olsun o insana. Ama şu hesaba geç belki alırız. Bak şurada ne güzel bu vandalı. Güzel valla, şu alınır arkadaşlar. Ne yalan söyleyeyim, şu balta için alınır. Fena değil, iş görür. Güzel valla, helal olsun. Bu hesapta da pek fazla bir şey yok ya. Ne yapalım, sağlık olsun. Neyse arkadaşlar. Şöyle mağazaya da bakalım zaman ya. Mavi yelpaze falan varmış. Vay vay vay, güzel şeyler geliyormuş. Neyse dediğim gibi arkadaşlar güzel bir video olsun dedik. Kısadan ucundan şöyle güzel bir video oldu. Ben Oyunkolik Macerası, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.